Herkese selam, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte Grow Garden'daki o saçma avatar yüzünden yeni bir Roblox avatar oluşturuyoruz. Yay. Evet, şimdi bakalım bakalım. Cilde bakalım. Gelişmiş. Şimdi hocam ben Nigga seviyorum. Ne? Ne var bunda diyeceksiniz. Çok şey. Çok şey var bunda hocam. Troll bir avatar yapmak istiyorum. Niga. Niga biz. Neyse, Niga olmayalım bari bugünlük. Kendimi benzetmeye çalışmayacağım. Bakalım. otuz dört Robux'umuz var, zenginiz baba. Neyse, klasik gömlekler. Kombinliyoruz. Şöyle bir iş atkısı. İş insanıyız arkadaşlar. Oo hocam. Ben bunu alırım. Alsak mı acaba bunu? Yok, sapıklaşma. Heh, bu. Biz zengin bir niga iş adamı değiliz. Evet. Bizim ekibin bir tane kuralı var. Herkes niyeyse şey takıyor. Kitap. Ben de kitap takacağım. Kültürlüyüz oğlum. Kitabımıza taktık şöyle. Boynuz takalım ya da. Boynuz daha şekil duruyor. Aksesuarlar. yüz. Şimdi. Çok böyle şaşalı bir şey yapmak istemiyorum. Yuh ebeğin bir yeri yani, o karşıya koyma sen de. Kılıç koyacağım rainbow. Evet, bekliyoruz. Koyamayacağım galiba rainbow. Kitap koyacağım. Oğlum ben niye hiçbir şey koyamıyorum he? Kitap çok kötü gözüküyor, o yüzden kitap. Evet bak, mavi uyuyor. İşte ön taraf.
Hmm. Aslında şey de koymasam olur yani. Kalkan koyacağım. Biz blue bir insanız. Korsan, korsan mavi var. Evet, avatarımız bitti. Tipini yediğim avatar. Çok tatlısın lan. He. Gülümseyin. Neyse. Hadi ne girelim? <laughs> Ne oynuyorum lan? Evet, hadi bakalım. Ve evet, troll yapacağız bugün. Evet, chat Türkse bom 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 diye troll yapacağım. Ya da bir R P katılıp sonra troll daha yapabilirim. Aslında doğru lan. Chat Türk müdür? Chat Türktür diyenler like atsın. Evet, Türk. Chat Türk. Oğlum ben bunu... Bu ne lan? Oğlum bu ne? Of, ben bunu ne zaman yapmışım? Murat Patron. Evet. Ben şu anda annesinin telefonundan saçma sapan videolar izleyip I D, I D ile avatar yapan beş yaşındaki Efe'yim. What the fuck? Of, midem.